Hacettepe Üniversitesi'nde PKK yandaşı öğrenciler Nevruz kutlamaları bahanesiyle kantinde oturan öğrencilere saldırdı. Saldırıya müdahale eden polis 21 öğrenciyi gözaltına aldı. Hacettepe Üniversitesi Beytepe kampüsünde çıkan kavgada iki öğrenci kesici aletle yaralandı. Rektörlük iki gün süreyle üniversitede eğitime ara verildiğini duyurdu. Ellerinde sopalarla yürüyerek PKK sloganları atan öğrencinin görüntüleri de vardı. Video. Bakayım de geziyorlar ya. Şunların evindeki sopalara bak. İşte polis bulması lazım. Çevik kuvvetli olması lazım. Bir de böyle komünist, terörist bir örgütü destekliyorsa o örgütün elemanı demektir. gerekli hukuki işlem yapılması lazım. Evet. Hükümet bu konuda titri davranması lazım. PKK'lı öğrenci okulun içinde ne işi var ya? Dün de Eskişehir'de solcu gruplar tarafından tehdide maruz kalan AK Parti gençlik grubu lideri vardı. Yaklaşık 5-6 dakika boyunca bu genci tehdit ediyorlar. Ve üzerine gidiyorlar. Kısa bir video da vardı konuyla ilgili. Bakayım. Arkadaşlar başlıyor. Ali İsmail Korkmaz'ın livasıyla yaşadığı maciği sizler sürekli ihlaliniz. başkanı Ali İsmail, Foklasın, çok iyi Hemen maruz kalan genç bu sabah savcılığa gidip şikayette bulunmuş. Evet. İşte üniversitede evet. polis bulunsun, söz ne kadar haklı olduğunu gösteriyor. Orada polis olsa böyle bir şey olur mu? Dağ başı gibi olmuş orası. Evet. Bir acayip hal.